Looks soft. That's nice. Hello. Hi, sorry. Do you know where can I get airport ticket?
Uh, for tickets, free free seating or reserved seats?
Um, free seats is okay.
Free.
Yeah, I don't have to reserve anything. I can get from here? Not there?
Um.
It goes to airport, right? Okay.
Hi.
Good. Nice. Thank you. Şu anda Bangkok'a doğru yola çıkıyoruz. beş yüz dolar. Günaydınlar herkese. Biraz erken kalktım bugün alışveriş merkezlerine gideyim diye. Bakalım yollarda neler göreceğiz beraberce. Keşfedelim Bangkok'u erken saatlerini.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bulunduğum yerden bu gitmek istediğim alışveriş merkezine kadar dört nokta iki kilometre. Büyük bir ihtimal oraya kadar yürüyeceğim gibime geliyor. Aslında Grab'a da verebilirim de Grab da yetmiş baht istiyor da yaklaşık ee, üç dolar falan yapıyor da bilmiyorum, bakalım. Belki Grab çağırırım birazdan. Tamam. Bu nasıl yollara girdik bilmiyorum ki. Buralardan çıkış var mı onu da bilmiyorum daha doğrusu. Belki buradan vardır da bakalım. Ama dinlerine acayip saygılılar. Hani parayla falan tamam dua ediyorlar da heriflerin dinleri apayrı bir şey ya. Şöyle size göstereyim de sonra ben editlerken bakarım. Yine bir temple gibi bir şeylere büyük bir ihtimal. Adamların kaldırımı çok güzel ya. <laughs> Var ya. Yola atlasam arabalar üzerinden geçecek resmen. Yani şehrin belki pisliği akıyor ama güzel böyle köprülü falan gibi bir şey yapmışlar. Aynen de şehrin pisliği akıyor buraya. Oha! <laughs> Bu nedir? Timsah, aa şey. Bu nedir ya, ismini unuttum. Aşağıda. Şuna bak, oha. Timsaha <laughs> benziyor şaka maka. Görüyor musunuz tam şurada. Nedir anasını satayım? Timsah yılan karışım bir şey. İyi. Neyse biz yolumuza gidelim. Ben bazen aklıma tüküreyim diyorum yani. Altı üstü üç dolar e, kar edeceğim diye bir saat yürüyeceğim. Aslında mantıklı da çünkü e, gidene kadar anca mağaza açılmış olacak ama bu üç doları harcamadığım için onu da masaja veririm büyük bir ihtimal. Üzerine beş dolar daha koy. O şekilde bakarız yolumuza. Bildiğin kaldırımda araba sürüyorlar ya.
Hmm. Şu anda sabah ayinlerini yapıyorlar. Bir Hristiyanlar gibiler galiba. Pazar günleri böyle ayinleri oluyor büyük bir ihtimal. İçeriye girip de şey yapmak istemiyorum. Aynen oturuyorlar orada içeride. İçeriye girip hiç rahatsız etmeye gerek yok. Hmm. En güzel benim için gidip Thai tea almak.
เป็นอันว่าใจยัง
Şu taraftaki standların birçoğunun önü kapalı. Yemek standları var. Şurada onlar açık. Bir onların oraya doğru gideyim. Eğer kahve bulursam kahve almaya çalışacağım çünkü. Aa, Thai Milk Tea. Geziyorum geziyorum bulamadım. Ya büyük bir ihtimal onların Milk Tea diye söyledikleri de Thai Milk Tea'dir de hiç bakmadım.
Şuradaki tavuk yerini merak ettim ya. İçeriye horoz resmi de koymuşlar. yüz yirmi bahta bir ton gözüküyor. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. altı piece yüz altmış. E, reklam amaçlıymış. Genelde yüz altmış yüz yetmiş. Az önce nereye gideceğim diyordum. Bu timsah farmını buldum, oraya gideceğim. Yaklaşık bir buçuk saatlik falan mesafede. Görüşürüz orada. Stairs number one. Okay, thank you. Yeah, programmer analyst. That's why they call it. Ben buraya seksen baht diye geldim. Adamlar ama turist olduğum için üç yüz elli bahtı geçirdiler. Bakalım değecek mi? Umarım değer yani. <laughs> üç yüz elli baht. on beş dolar yapıyor. Güzel para. Oh my god. <laughs> Üzerime atladı şu aşağıdaki manyak. Asıl görmeye geldiğimiz olay bu işte. Bunlar. Asıl mevzu burada herhalde, o büyük timsahların falan olduğu yer. Oh, oh, maşallah. Oha. Bu ne abi?
Şu aşağıdakilere baksana komple. Bunlar var ya, adam parçalar. Bunların yaşları bayağı var ya. Oh, is it? Oh, it's waiting for people to give something. I see. Oh yeah, they do have some green stuff on their hand. Oh, here we go. Oh my god, <laughs> nice. That's nice. Look at this. So good.
Okay, go. Marine, wait. One, two. Wow, very nice.
How much is that?
Look in front.
You can yut yut.
Mei Mei, excuse me.
Thank you.
Yeah.
Ooh. <laughs> It's crazy.
Okay, one, one, two, three. Yeah, one more, one more, one, two, three. Okay, sweet.
Oh wait, I will get it. <laughs> No, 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 no. Wait, I will give you later. <laughs> Let me just get a picture. Hey. <laughs> Oh my god, that's crazy. Can you take a picture for me? Thank you. Wait, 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 wait. <laughs> He wants that. Thank you. Hmm. Ooh.
โอ้ตอนนี้นอนใส่เลยนะครับดูนะครับ เอาใส่ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเอาออกมานะเขากำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบยังถ่ายไม่เสร็จเลยโอ้ยออกมาแล้วครับโอ้โห โอ้ ไม่มีนะครับล ออกมาเกือบหมดแล้ว โอ้โห เอางั้นเลยนะ
Şimdi buralardan bir tanesi döner atlarmış. Şunu satayım. Belli de olmaz bunlara. <laughs> It's so scary man. Şimdi parkla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçi içeriye girerken bahsetmiştim de. Normalde Google'a baktığınızda seksen baht diye yazıyor. Google'da açık review'larda. O da İngilizce yazıyor. Ama turistler için üç yüz elli, normal için seksen baht falan. Bayağı da gelip giden var açıkçası.